Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah.
Tanıyabilir miyiz? Adımız soyadımız nedir?
Mustafa Yanık.
Mustafa Yanık amca, eski bir esnaf oluyorsun değil mi?
Evet.
Kaç doğumlusun? Kaç yaşındasın?
43 doğumluyum.
Yani bugünkü yaşımız kaç?
82.
82.
Evet.
Tek kirazda mı esnaflık yapmıştınız?
Tek yerde 35 sene manifaturacılık. Hafta arası en az 3 sefer 3 gün gelinlik veriyordum. Her gün de cenaze olanın kefenini veriyordum. Iskat parasını dahi dağıtıyordum. Kefenini de veriyordum, ıskatını da veriyordum. Anlıyor musun? Adam aniden cenaze adam parası olmuyordu, veriyordum. Ama adam getiriyordu 3-5 gün sonra, bir hafta sonra getiriyordu. Benden teşekkür ediyor, yüzümü yüzümü öpe öpe gidiyordu.
Acilen böyle parası olmayanlara sizden talep ediyorlardı diyorsunuz.
Hep, aynı. Adam hastası oluyordu, dükkanıma geliyordu. Babam hasta, doktora götürüyorum, bana harçlık veriyor. Veriyordum. İstediği zaman da getiriyordu.
Şu anda da devam ediyor mu oradaki dükkanınız?
Şimdi manifaturaya bıraktım da 25 seneden beriye şey var, marketim var, büyük marketim var.
Başka yerde de iş yeriniz var mı?
Şimdi Ziraat Bankası öteki şimdi.
Ziraat Bankası'nın karşı tarafında. Ne olarak geçiyor?
Yiyecek madde de işte market.
Köşem Market mi?
Yani Yanıklar Köşem Market.
Yanıklar Köşem Market.
Tek yazdı arkada Yanıklar Köşem Market.
Peki bir de Yanıklar Petrol Ofisi var. Onlar da sizin sülaleden mi?
Onlar bizim sülaleden olabilir. Ondan bir tanıştığımız yok ama.
Diyorsun yani. <laughs> Senin bir oğlun daha vardı. Ahmet miydi?
Büyüğü Ahmet.
O ne iş yapıyor şu anda?
Bu bir şey yok. Burada onlar otobüsçülük yaptılar bunlar. 16 sene ya şey burada Terzi Tufan daha alakadar oluyordu. Anlıyor musun? 16 sene İstanbul hattında iki kullandı değil.
Otobüs kullandı mı yani?
Çiftini bir getirdim buraya firmaya, çiftini bir getirdim. Bundan 403 otobüsü ilk olaraktan bizim uşaklar getirdiler İstanbul'a. Biri geliyordu, biri gidiyordu.
Yani Çağlar Otobüs firmasını Ünye'ye ilk kazandıran sizler misiniz?
Evet, evet.
Kurucusu olarak.
Kurucu. Kurduk da otobüsüne getirdik. Firmada bizim yani
Kaç ortaktınız o zaman?
iki ortak işte, iki ortak.
Diğer ortağınız kimdi sizinle birlikte?
Midraboğlu Muhtarı Ahmet Aslan var orada.
Yaşıyor mu kendisi?
Yok, o öldü.
Bekir Yanık abi neyin oluyor?
O da yeğenim de kardeşimin oğlu.
O da yeğenin oluyor diyorsun.
O da bayağı ortağıydı işte onlar, kardeşimle falan.
Bekir abinin otobüsüyle bir sefer yolculuk yaptığımı hatırlıyorum çocukken.
Ya, öyle mi? Otobüsün birinde Bekir gidip geliyordu, birinde oğlum gidip geliyordu işte.
Mustafa amca, babanız ne iş yapardı?
Babam burada 45 senesinde geldi. Dedim demin gösterdim abi köşede 10 sene terzilik yaptı.
Evet. Şu Niksar Caddesi'nin bağlantısındaki girişindeki dükkanda.
Ha, orada.
Şu anda çiğ köfteci var.
Ha, aynen.
Komagene denilen bir iş yeri var.
Terziydi değil mi? Siz de öğrendiniz mi terzilik?
Terziydi terzi. Yok.
Öğrenmediniz. Siz bir ara nalburda satıyor muydunuz? Tekkiraz'dan. Nalburiye dükkanı.
Yok. Nalbiye dükkanımız yok. Manifatura dükkanım vardı.
Yok, Ahmet şey yaptı ya, demir malzemesi.
Sonra markete çevirdim. Ha demir. Tamam. Ben inşaat malzemesi otobüsten sonra otobüsü ben bıraktım.
Ha, bir ara onu da işlettiğinizi biliyorum.
Bir şeyden kafam takıldı. Bıraktım. Otobüsün birini sattı getirdim. Ben oraya bir tır kamyon getirdim. Ufak kamyon getirdim. Büyük traktör getirdim. Kepçe getirdim. Bina, dükkanda kendim yaptım zaten oraya bina. Arsa satın aldıydım. Manifaturadan sonra oraya da orada da o 13-14 senede orada uşaklar onu yaptılar ama yoruldular artık yani bu inşaat malzemesi şirketinde para almadan yoruldular, para almadan.
Orada o hizmeti verdik diyorsunuz. Yeni nesile, gençlere ne söylemek istersin?
Ne söylemek isterim?
Evet, malum yeni nesil gençlik hani ticaret hayatına atılmak isteyen olur, iş hayatına atılmak isteyen olur.
Neye atılırsa atılsın evvela Cenab-ı Allah'ın isminde beş vakit namazını kılmak, bu gençlerin beş vakit namazını kılıp dürüst olacak, dürüst. Ben ticaret yaptım 35 sene ben. Ticaret yaptım ben ama kimsenin bir kuruşuna tezahür etmedim. 6 senede gelinlik verdim bir köye, 6 milyon parayı 6 senede aldım, bir kuruş fark almadım. Ne yaparsan yap, kimsenin bir kuruşunu tecavüz etmeyeceksin.
Dürüstlükten taviz vermeyelim diyorsun.
Dürüstlükten başka yok. Ok gibi olacaksın. Yalan yok, dolan yok, böyle çarpıcı yok, çırpıcı yok.
Ay maşallah.
Anlıyor musun? Ben İstanbul'a mala gidiyordum, İstanbul'a mala da. İstanbul'un esnafını, ben İstanbul'un esnafını bu avucumun içine aldım ben. Kendimi öğretiyor. Adam benden senet bile almıyor diyor. Bir daha gelişte verirsin diyor.
Güven verdin yani onlara.
Çok güvenliydi. Hem de Allah'ıma dayanıyordum ben.
Maşallah.
35 sene zarfında senet veriyordum. Ben şu bankalardan daha bir senedim, 35 senede bir senedim portosu olmadı. Bankaya girdiğim zaman da böyle vallahi karşıda müdür böyle beni görünce ayak kalkıyordu.
Saygı duyuyordu diyorsun.
Çok saygı duyuyordu. Hemen beni konuşturup bana kahve ısmarlıyordu.
Aslen nerelisiniz?
Tekrar.
Tekkiraz'da. Büyükleriniz nereden gelmiş? Ünye'ye yerleşmiş.
Yok, Ünyeli köyden geldi bizim sülalemiz.
Yok hani geçmişte her birimiz kimisi Trabzon'dan gelmiş, kimisi
Köyde. Yok yok öyle öyle.
ta Osmanlı döneminde buraya yerleşmişler diyorsun.
Aynı o yer işte bu Urallık yani. Bizim başka yerden gelme girintimiz yok ya.
Yok.
Yok yok.
Tamamdır inşallah.
Girinti yok. Tek yazın yerlisi.
Allah sana hayırlı ömürler nasip eylesin.
Cümlemize. Allah razı olsun. Cümlemize.
Tufan Serdaroğlu abimizin iş yerinden hatıralarda kalması dileğiyle. Nice ömürleriniz daim olsun inşallah abim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Hayırlı günler olsun.
Eyvallah. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.